Kolajen, cilt sağlığı için önemli bir proteindir. Saç ve tırnakların ana bileşeni olan kolajen, ayrıca deri, kemik gibi bağ dokusunun önemli bir yapısal bileşeni olarak görev görür. Cilt hücrelerini yeniler, onarır, cildi kırışıklıklardan arındırır. Ayrıca cildin sıkı ve esnek kalmasını sağlar. Kolajenin azalması ile ciltte kırışıklık ve sarkma oluşumu hızlanmaya başlar. Kolajen liflerinin yıkımını hızlandıran birçok faktör vardır. Bunlar güneş hasarı, serbest radikaller, yaşa bağlı hormonal değişiklikler, sigara, stres gibi faktörlerdir. İşte kolajen içeren besinler. Bakır. Bakır, kolajen üretimi için gerekli olan bir enzimi aktive eder. Böylelikle kolajen üretimini arttırır. Bakır ayrıca serbest radikalleri nötralize ederek cilt hücrelerini koruyan yardımcı bir antioksidan olarak görev yapar. Ceviz, kurutulmuş meyve, mantar, midye, kaju fıstığı gibi bakır içeren besin kaynaklarını tüketerek kolajen üretimini arttırabilirsiniz. Çinko. Çinko, kolajen sentezi için gerekli olan başka bir mineraldir. Yaşlı insanlarda, yoğun stres altında olan herkeste bu mineral düşük olma eğilimindedir. Mercimek, nohut, fasulye, istiridye gibi gıdaları tüketerek çinko ihtiyacınızı giderebilirsiniz. C vitamini. C vitamini, serbest radikallerin sebep olduğu deri hasarını azaltmaya yardımcı olur. Aynı zamanda kolajen üretimini arttırır. Deri hücrelerine iletilen C vitamini kırışıklıkları azaltır, cilt dokusunu geliştirir. Turunçgiller, kırmızı, yeşil biber, çilek, kivi, domates, koyu yeşil yapraklı sebzeler gibi C vitamini içeren besinleri tüketerek kolajen üretimini arttırabilirsiniz. A vitamini. Cildin yaşlanmasını yavaşlatan en etkili maddelerden biri olan retinol, cildin yenilenmesini ve kolajen üretimini sağlayan bir A vitamini formudur. Tereyağı, yumurta sarısı, ciğer, tatlı patates, havuç ve kavunda bol miktarda bulunmaktadır. Sülfür. Sülfür içeren gıdalar derideki kolajen üretimini destekler. Sülfür kaynağı olan soğan, sarımsak, karnabahar, lahana, turp gibi gıdalar tüketerek kolajen üretimini arttırabilirsiniz.
Arginin. Arginin, bağışıklık sistemini korurken kolajen üretimi ve yaraların iyileşmesini sağlar. Yer fıstığı, kabak, karpuz çekirdeği gibi arginin kaynaklarını tüketerek kolajen sentezini arttırabilirsiniz. Glisin. Sığır, tavuk, balık gibi etler kolajen üretimini sağlayan amino asitler içerir. Ayrıca glisin amino asiti içeren tavuk derisi, jelatin de kolajen üretimine katkı sağlamaktadır. E vitamini. Güçlü antioksidan faydaları ile avokado, E vitamini içeriğiyle kolajeni destekleyerek cildin sağlığa kavuşmasını sağlar. Prolin. Yumurta akı, buğday tohumu, lahana, kuşkonmaz gibi prolin içeren kaynaklar kolajen üretimi için son derece gereklidir. Ayrıca cildi nemli tutmak kolajen üretimini arttırmanın en kolay yoludur. Daha nemli bir cilt, kolajen üretimi için en uygun ortamı sağlar. Bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.